İnsanlar 5 yıllık görev yapılsın diye milletvekillerini seçerler.
Doğru, doğru.
Kabinede hani o sürekli istikrar kelimesi kullanılıyor ya, istikrar kelimesini aslında haksızlığa uğratmamak gerekir. İstikrar bir bütünsellik içerisinde olur. İstikrar tüm kabine için geçerli olması gereken bir ifadedir. Bazı noktalar için geçerli değildir istikrar kelimesi. Bütünsel. Kabineye gelen ilgili bakan 5 yıl hakikaten görev yapacaksa ama doğru görev yapacaksa, şimdi kabine değişikliği olamaz mı?
görev yapacaksa,
Evet olur. Sayın Başbakan'ın yetkisindedir de bu. Ancak kabinedeki ilgili bakanı veya bakanları değiştirirken haklı gerekçelerin olması gerekir. Çalışmıyorsa, üretmiyorsa, görevini kötüye kullanıyorsa ve bunun gibi olumsuz davranışlar sergiliyorsa Başım üstüne, özür diler ilgili kişi ve görevini devreder.
alırsınız görevden.
Başım üstüne. Ama üreten, çalışan, hakikaten katkı koyan biri görevden alınırsa hedefler de yarım kalır, halka götürülecek Böyle olur.
Böyle olur, değil mi? Evet.
İstikrarsızlık budur. Bu PET cihazı, o nedenle bizim görev süremizde, kendi bakanlığımın görev süresinde yaklaşık 15 aylık bir görev sürem oldu. Üreten bir görev süremiz oldu. Bunu gururla söylüyorum. PET cihazının satın alınması gerektiği de hedeflerimiz arasındaydı. Çünkü maalesef Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nde PET cihazı olmadığı için özellikle onkoloji hastaları veya muhtemel onkoloji hastası olabilir mi düşüncesi taşıyan hastaların kontrolü için sevk yapılıyor. Halen bugün sevk yapılıyor. Uzun yıllardır bu, uzun bir süredir bu sevkler yapılıyor PET için. PET cihazı alınsa, ki alınmalıdır, bu sevkler için ödenen paralar tabii ki gerileyecektir.